Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Esaret dizisinin oyuncuları Cenk Torun ve Mahassine Merabet'tan yepyeni görüntüler geldi. Esaret dizisiyle yıldızı parlayanlar Orhun ve Hira'dan yepyeni kamera arkası görüntülerini sizlerle paylaşıyorum. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Mahassine Merabet ve Cenk Torun'u sevenler videomuzu beğensin, bakalım kaç kişiyiz. Ayrıca üçüncü sezon çekimleri başladığı için yepyeni kareleri, kamera arkası görüntülerini anında sizlerle paylaşıyorum. Bu yüzden de kanalımıza destek olmayı, abone olmayı unutmayın ki yepyeni videolardan anında ilk siz haber tutasınız.